Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni karakterimiz geldi. Bugün top lane'de Zaahen oynuyoruz. Rün olarak e, normalde yenilmez giriliyor ama ben saldırıya devam girdim. Karşımda Ambessa'nın olduğunu düşündüm ama karşımda Yone varmış. Ambessa Jungle'a da bildiğiniz üzere buff geldi. Onun videosu da yakın zamanda gelecek kanala. Karakteri beğendiniz mi? Karakter hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Evet, hazırsanız videoya geçelim. Evet, build olarak da normal klasik build'ini kasacağız. Üçlü kuvvet artı hız kesen. Mahvolmuşlu bir build'i varmış. Onu da isterseniz eğer çekeriz. Ben kendim tahsildar ebedili bir build yapmak istiyorum. Onun için de sizden bir yirmi like istiyorum. yirmi like gelirse tahsildar ebedili full tek atan bir Zaahen videosu gelir kanala. Şimdi karakterin biraz yetenekleri hakkında bilgilendireyim size. Pasifini zaten biliyorsunuz. Rakiple savaştığınızda yetenek ve düz vuruş tutturduğunuzda bir altımızda bar var. O bar dolduğunda eski Aatrox pasifi gibi öldüğümüzde tekrardan diriliyoruz. Tabi bu barı doldurduğumuzda bize A D olarak kazanıyor. Q'su ilk gününde hasar verip can çalıyoruz. İkincisinde de havaya savuruyoruz. W'muzda rakibi, yani ne kadar hedef varsa şu şekilde göstereyim. Hepsini çekiyor. E'miz ileriye doğru atılıyor. Aynı Darius Q'su gibi diyebiliriz. Şöyle ucundaki kısım yediğinde ekstra hasar veriyor. Ultimiz ise gökten yere doğru durdurulamaz olup atlıyor. Ve e, yanlış hatırlamıyorsam verdiği hasar kadar can yeniliyor. Ya da hemen bakalım. Verdiği hasarın yüz otuz üçü kadarını can yeniliyormuş. Tahmin ettiğim kadarıyla altı level'e kadar biraz güçsüzüz. O yüzden çok da takas atmadım. Çok da fightlamadım rakiple. altı oldu. Atlayacak üstüme. Atlamadı. Şuradan bir can yenileyelim. Base'imiz var ya. O beni istiyor ya. Çok güzel kestik. Pasifimizi baitledik. Ultimizle de Q'sunu yemedik. Ambessa bizse zor savaşırız.
Çok güzel, yine kestik. Ya saldırıya devam daha güçlü oluyor bence. Tabi yenilmez ekstra pasifini de tetikliyor. Gelse şu an savaşabiliriz bence. Ama dediğim gibi bu karakterin biraz early'si bana göre güçsüz. Early'de fightlamayın. Öldürsünüz. Q'muz kuleye ekstra hasar vuruyor. yüz iki falan vurdu o. Yeterli bir takas. Köy şey E'mizi de yedi en sonunda. Güzel. Kankam oğlum. Pasifimiz de şöyle, bekleme süresi uzun. Yani iki yüz kırk saniye. Ama pasifi kullanmadığınızda, yani ölmediğinizde o pasifin süresi geçmiyor. Ambessa'yı keseriz şu an. Ama fightlamaz bizi. Bu arada bize mid gelmişti. Niko'ya teşekkür ederim. Eğer video izliyorsa. Bize lane'i saldı. Top lane'i. Hatta kendisi oynayacaktı. Flash atacağım ya. Oğlum inhi falan açmış. Ne yapıyorsun Niko? Seri maçında mısın kanka? Senin flash'ın yok kankam. Seni ultiyle kessem ben ya. Oy. Kaçamadı. Hop. Tabii şey olunca. Oynayalım ya buna. Kule altında. Ultim gelecek. Çok güzel. Sıkıntı yok kankam. Fightlayalım. Oyun burada bitiyor. Son fight. İyi vurdu ha. Cidden iyi vurdu Ambessa. Hop. G G.